Namaste. Bugün senin doğum günün. Doğum günün kutlu olsun. Üzerinde yaşadığın bu dünya seni çok çok uzun yıllar bekledi. Farkında mısın? Bu sonsuz evrenin içinde ve dışındaki tüm potansiyel enerjiler ne yapsak, nasıl yapsak diye senin hakkında konuştu. Öyle olsun, böyle olsun, yok şöyle olsun. Ve işte senin doğum günün. Şimdi, şu anda, tam da burada sonsuz potansiyelin yarattığı değerli bir mücevher olarak burada bulunuyorsun. Düzeltilmesi, iyileştirilmesi gereken hiçbir şey yok. Yaşamın, sonsuz evrenin sana sunduğu yüksek potansiyelin çiçeklenip açması buradasın. Keyfine bak. Bunu hak ediyorsun. Şimdi sonsuz potansiyelin derin, verimli suyuna salıver kendini ve çabasızca bu suyun üstünde dinlenmeye hazırlan. Gözlerini kapat, kendini rahatlat. Nefes alışverişlerin gittikçe derinleşsin. Omuzların serbest kalsın. Göğüs kafesin genişlesin. Geçmişe, çocukluğuna doğru bir yolculuğa hazırlan. Kendini neşeli, oyuncu, özgür, sevgi içinde hissettiğin bir zaman dilimine geri gideceksin. Bak bakalım o vakitlerde neler olmuştu, neler hissetmiştin, neler duymuştun, hangi sesleri, kuşlar, rüzgar. O anları tekrar yarat. Belki ağzına gelen bir tat ya da burnunda hissedeceğin bir koku olabilir. Ve en derinde hangi güzel hisler var bunları duyumsa. Kalbinden neler geçiyor? Bu tazeliğin, coşkunun içinde yarattığı enerjiye bak. Bunların tüm benliğine yayılmasına izin ver.
Beden kılıfın bu canlılıkla, bu tazelikle parlasın. Nefesin özgürleşsin, derinleşsin. İçindeki bu tazeliğin, canlılığın tadını çıkar. Bırak her şey olması gerektiği gibi olsun. Fark ettin mi? Bu tazelik, canlılık aslında hep senle. Geçen zamanın pek de önemi yok. Eskiden daha enerjiktim, kendimi daha hafif hissediyordum diyebilirsin. Şimdi derin gerçekliğine dokunduğunda şu anlarda hafiflik ve güzel enerjiler aslında hep senle. Öyle değil mi? Belki ara ara temasınız kesiliyor ama aslında hep orada. Sessizce ve çabasızca senin ona seslenmeni, onu geri çağırmanı bekliyor. Hayat aslında kendi kendine çabasız ilerliyor. Her geçen günü kendi kişisel tarihine ekliyorsun. Belki de asıl yapman gereken bunların içinde artık gelişimine, iyi olmana katkıda bulunmayan her bir noktayı serbest bırakmak. Belki de yaşananların bir toplamı değilsindir. Bir şeyler olur, geçer, gider, ilerlersin. Yolda sana yük olan her şeyi bırakmayı seçebilirsin. Şu ana ve hafifliğe gel. Nefeslerin sana bunu getirecek. Bugün seni buraya, bu hafifliğe gelmekten alıkoyan ne var? Bu bir korku mu? Bir ön yargı veya yadsıma olabilir. Ne var orada? Şimdi bunu bir olumlamaya dönüştürelim beraber. İçinde sakladığın o şey doğru olmak zorunda değil. O öyle yapmamalıydı. Dünya böyle bir yer olmasın. Ancak bunlar düzelirse mutlu olurum.
Bu söylemler senin ruhsal ve fiziksel durumunu nasıl etkiliyor? Mutluluk seviyeni nasıl etkiliyor? Bu zorlayıcı inançları hafifletmenin yolu nedir sence? Belki ilk anda cevaplar kolay görünmeyebilir. Ama sen de biliyorsun ki olanların her zaman bir diğer yüzü de vardır. Eğer burada takılıp kalıyorsan şunu tekrarla. Evrenin yaratım süreci içindeki rolümü tüm mükemmel olmayan yanları ile kabul ediyorum. Kusursuz kusurluluk benim için var. Herkes için olduğu gibi. Kusursuz kusurluluk benim için var. Herkes için olduğu gibi. Bu sana nasıl hissettiriyor? Bedeninde neler titreşiyor? Ruhunda, mutluluk düzeyinde ne etkisi oluyor? Bunlara bak lütfen. Evren bize bu yaşamı hediye etti. Yaşamı hediyelerle dolu geçirmek ise senin elinde. Eğer bunu şimdiye kadar yapmadıysan, işte başlamanın tam zamanı. Ya da zaten yapıyorsan ne güzel, devam et. Oyuncu olmayı, eğlenmeyi, affetmeyi hiç bırakma. Dikkat neredeyse enerjin oraya yönlenir. Öyleyse enerjimizi bilinçli yönlendirelim. Özgürlüğe, oyuna, hayatla dans etmeye, şarkı söylemeye, hayatın kendi mükemmel akışına yer açalım. Bugün ve her gün mutlu ol. Şarkını söyle. Doğum günün kutlu olsun.